Hepinize merhaba arkadaşlar. Erdi Oyunda'nın bir P U B G videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Erangel haritasından maç oynayacağız arkadaşlar. Bu Erangel haritasındaki etkinlik alanları bence dünyanın en güzel şeyiydi yani. P U B G tarihinin en güzel güncellemesiydi. Bir de buz güncellemesi vardı. O da çok güzeldi. Bugün zaten iki tane video gelecek. Grip gibiyim birazcık. Kusura bakmayın, hastayım. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Vay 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 vay. Birlikte savaşalım. Arkadaşlar şu an maça giriyoruz. Birçok kişinin ilk maçı bizim için çok güzel. Bak. Arkadaşlar ben P U B G'ye ilk başladığımda avatar yapmayı bilmiyordum. Etkinlik alanları için. La la la. Arkadaşlar şu an drop'u açsam millet beni şey zannedecek. O, şu an paraşütü açsam millet beni drop zannedecek. O yüzden paraşütü açmayacağım. Hop. İniyorum. Hop. Sonra biri indi yanıma. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ya. Gitti.
Don't give up. Your team call you.
Çağırsınlar beni. Bak işine.
İki numara çağırıyor bizi. İki numaraya gidiyorum ben. İki numara bizi çağırmaya gidiyor. En büyük. En büyük adam iki numara. Ay. Arkadaşlar ben şimdi çağrıldım yani. Çağırdım. Çağrıldım. Ne atlayacağım biliyor musun kim o? Raya atlayacağım. Durak var, durak var, durak var. Ya. Bir sonraki durak nerede? Acaba alan dışında ben de alan içine gidiyorum. Alan içine gitmem lazım çünkü. Gır gır. Gır gır da gır gır, bır bır da bır bır. Arkadaşlar iki dakika içinde alan içinde olmam lazım. Ve ve hiç yakın değiliz arkadaşlar. Şimdi araba geliyor, araba geliyor. Koş hadi. İşini gücünü bırak koş. Araba çıksa karşıma var ya arkadaşlar. Sonra da firarda gideceğim. Drift atacağım üstüne.
Aa! Gelme. Yürü git. Git kendi işine, hayırdır. Aha, yola giderken karşımda bir tane ne çıktı? Çok güzel bir ev. Ev ev ev. Hem de tam da alan dışına doğru kapısı. Uy, uy. Sniper geldi. Ağzının ortasına tükürdüm olur. Gelen var mı? Yok. Alan içindeki çağrı kulesine geçeceğim. Otomatik silah, tekli, otomatik, otomatik. Daha bir kilometre yolum var alanın içine ya. Aha, otuz saniye içinde daralacak. Ne yapacağım ben? Avazım çıktığı kadar koşacağım tabii ki. Ne yapacağım? Gireceğim alanın içine. O alanın içine gireceğim. Hayır. Alan geliyor. Ah! Geliyor. Geliyor, geliyor. Çizgi göründü. Havaya bir tane ateşlerim. Ah. Bakayım dört numara oraya gidiyor mu? Dört numara ölmüş. Hey! Gel de Goofy kafada söyleyeceğiz.
Tek hayatta ben kaldım. No. Şu an işaretlerim çağrı kalesine doğru gidiyor. Ya tamam, çağrı göndereceğim sana. Ya. Bir kilometre mi? Araba çıksın yoluma, amin. Bu hala arabadan kastetmemiştim ama. Ha bu arabadan bahsetmemiştim. Bu arabadan bahsetmemiştim. Niye sıkı sıfır? Hiçbir adam da vuramadım zaten. Hiçbir şey de yapamadım. Bir de ev ganimeti veriyor. Ben tavuk gönderim. Ye tavuk attım. Evet, petimizi alalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.